Hardware Plus'tan herkese selamlar. Bugün Eray ile birlikte iki telefon karşılaştırmasıyla sizlerle birlikteyiz.
Ya niye hep böyle yapıyoruz? Poco'ları birbirine kırdırıyoruz. Ben çok üzülüyorum böyle olunca.
Piyasada Poco'dan çok cihaz yok çünkü, o yüzden bence.
Poco'dan çok mu? Poco'nun az ve cihazları.
Bence en çok Poco var ya yani.
Herkes çatır çatır cihaz basıyor. Xiaomi'si, Redmi'si, Oppo'su, şusu busu.
Ya.
Poco'da sayı az, daha az yani.
Şimdi Poco M üç, Poco X üç N F C, X üç Pro, X, M üç Pro, e, G T beş cihaz oldu işte.
M üç Pro, G T, F üç.
F üç doğru altı oldu.
Bir de F üç G T gelse be.
Gel, o da gel belki.
altı cihaz çok değil ya. Bak bir Reno beş çıkıyor, Reno beş Lite çıkıyor, Reno dört Pro çıkıyor, Lite çıkıyor, düz çıkıyor falan.
E tamam. Ama onlarda şimdi mesela Reno serisindeki üç cihaz var atıyorum.
Poco yine iyi yani.
Reno beş Lite, işte Reno beş, işte Pro'su var, bir de Pro Plus, neyse onlar var da.
E tamam da bunun yanına işte A yetmiş dört bilmem ne falan da geliyor yani.
Ama o seri. Şimdi Poco'nun serisi de M serisi, F serisi, X serisi, X üç serisi falan filan.
X üç serisi, X.
Bilmiyorum yani, değişik. Bence şu an günümüzde böyle Poco bayağı revaçta yani. İnsanlar da zaten fiyatından dolayı revaçta.
Bir de neden dolayı?
Değil mi? Bir de evet, Poco Reis'ten dolayı e, revaçta olduğunu düşünüyoruz biz. Neyse, <laughs> konuyu çok dağıtmadan yavaştan
Çok boş yaptık şu ana kadar ya. Adamın biri şimdi videoya geldi, ne diyor lan bunlar diye şu an.
o zaman
<laughs> İzliyor ama.
o zaman incelemeye hadi geçelim. Evet, tasarım kısmıyla başlayalım Eray.
Tasarım net F üç.
Yani ben söz bulamıyorum ya şey yapmaya.
Net F üç yani.
Kesinlikle yani Xiaomi'nin diyeyim artık böyle onuncu yılından sonra çıkarttığı tasarım dilini sahip burada F üç. Yani X üç Pro'ya böyle şey X üç G T'ye bakıyorum böyle. Tasarım kısmında aslında çok güzel duruyor. Özellikle bu renk.
Ya rengi güzeldi abi şimdi. Ya o ben o arka yüzeye çok laf etmiştim inceleme videosunda zaten.
Buna mı?
Evet.
Neden?
Dikey ya yüzey.
Ha.
Tutuyorsun elinde kayıyor abi.
Aşağı doğru.
Hani yatay çek daha iyi veya hiçbir şey yapma ama düz bırak o yüzeyi daha iyi yani.
Yatay olsa şişman gösterir.
Veya çapraz çek yani.
Ya bu renkte düz olması bence güzel olmazdı ama hani böyle bir degrade olması güzel olmuş. Yani desen olması güzel olmuş bence ama yine de F üç.
Ya güzel de kullanımda biraz negatif yansıyabiliyor ama şık mı dersen şık.
Yani.
Hani ona lafım yok.
Peki F üçün siyah mı mavisi mi? Veya beyazı mı?
Mavisi net ya.
Mavisi mi? O kocaman Poco yazısıyla.
O ilk, ilk bize mavisi gelmişti zaten.
Evet.
Sonra o gitti, bir de siyahı geldi falan. Siyahtı demeyeyim aslında. Aynalı bir bildiğin yani.
Ya çok aynı parmak izi acayip bırakıyor.
Arka yüzey. Şu an kesin leş gibidir.
İnanılmaz ya.
Leş gibi mi Doğuş?
Yok değil.
İyi, demek ki çok fazla ellememişiz şu an yani.
Değil. Aynen. Tasarım kısmında kesinlikle dediğimiz gibi yani F üç burada daha güzel. Daha böyle ya premium premium diyemiyorum böyle çünkü o kadar premiumlu hissettirmiyor yine F üç ama daha böyle naif, daha böyle ele oturaklı, daha hoş duruyor en azından elinizde.
Daha ince, daha hafif. Tabii.
O yüzden burada Eray ile benim de seçeceğim telefon F üç tarafı olacak. Ekran tarafına girelim. Burada hani yine konuşmaya çok gerek yok.
Ya kıyas kabul etmez bence ekran tarafını. Çünkü X üç G T'de I P S L C D yüz yirmi hertz bir ekran var.
Yani. Evet.
Hani öyle gariban demek istemiyorum ama şimdi burada E dört AMOLED var ya. Yani
Yani yüz yirmi hertz ekran, E dört AMOLED, bin nitin üstünde parlaklık.
ben şimdi E dört AMOLED ile I P S L C D'yi kıyaslamam yani. Hani çok derine girmeye bile gerek yok. Yani Poco F üç ekran tarafında döver yani. yüz yirmi hertz'likli bir ekranı var AMOLED. Ekran renkler desen on numara, panel on numara.
Yanlış hatırlamıyorsam dört yüz seksen hertz'de ekran örneklemesi vardı bu oyunlarda dokunmatik tepkimesi.
Hmm. Ya şey işte tam öyle amiral gemisi ekran yani.
Tabii, aynen.
Ekranda amiral gemisi Poco F üç.
Ke- kesinlikle aynen öyle.
Öyle bir güzelliği var. Bir şey izlemek falan çok keyifli. Sadece onda da değil mesela. Tam bir şey izliyorsun ama mesela ses de önemli. Seste biz bunu birinci seçtik burada.
Evet, birinci, birinci çıktı yani.
Yani bir video yaptık. Onu da yine şöyle kartlara bir yere ben bırakayım. Ses tarafında bu stereo hoparlörlü cihazları falan bir böyle karşılaştırdık, dinledik, gözlerimiz kapalı. Yani herkes ilk ikiye Poco F üçü mutlaka koydu yani.
Koydu, koydu.
Hani mesela ben demiştim ki S yirmi F daha iyi Poco F üçten bir tık ama arada çok büyük de fark yok demiştim mesela falan gibi.
Hı hı. Evet.
Onun gibi yani Poco F üçün o ses derinliği, ses yüksekliği, ses temizliği falan on numara ki zaten Dolby Atmos desteği, işte Hi-Res Audio sertifikası falan hepsi var.
Doğru. Hepsi var. Ya bir de objektif olarak baktık konuya. Hani böyle oturduk karşımıza dördünü tek tek dinlemedik. Yani bakarak da dinlemedik. Bilmeden dinlediğimiz için hepimiz de kendimize göre en iyisini olanı seçtik aslında. En iyisi de F üç çıktı yani.
Yani F üç, F üç ya. Net ses konusunda F üç en iyisi şu an.
Yani başka bir konuşmaya gerek yok onun.
Yani onun dışında F üç ve X üç G T ile ilgili söyleyeceğimiz bir noktada performans noktası. Yani işlemci tarafında.
Yani evet. Aynen.
Burada ciddi bir fark var. Neden? sekiz yüz yetmiş X üç G T'deki Dimensity bin yüze göre çok daha bence başarılı bir işlemci.
Ben de öyle düşünüyorum ya. Böyle sekiz yüz altmışla evet arasında çok fark yok sekiz yüz yetmişin ama böyle Dimensity'ye baktığımda sekiz yüz yetmiş orada bir farkını yaratıyor bana ya.
Hem de Hı hı. Ya hem de şu var. Şimdi X üç G T'de üçüncü parti bir yazılım kullanmadan mesela P U B G Ultra H D oynayamıyorsun.
Doğru.
doksan F P S oynayamıyorsun vesaire vesaire.
Doğru.
Ha tam Poco F üçte de doksan F P S'e çıkmıyor oyunun kendi ayarları ama ya mesela Ultra H D'de oynayabiliyorsun ve hani kaymak gibi akıyor oyun.
Hı hı.
Hiçbir sıkıntı yok, bir şey yok.
Yaklaşık kırk beş F P S'te aşırı yüksekte çok rahat şekilde oynatıyor.
Ultra H D oynamak isteyenler için Poco F üç burada da yani oyun performansı anlamında Poco F üç daha iyi.
Hı hı.
Onu söyleyeyim.
Bir de şunu söyleyeceğim ben. Çıktığı zamandan beri fiyatı da aslında o zaman çıktığı zaman bile fiyat performanstı. Şimdi fiyatı biraz daha gerilemeye başladı. beş bin liranın altına indi böyle fiyatı.
Ya bu güzel bir şey mesela. dört dokuz yüzlerde takılıyor şu an Poco F üç.
Ya mükemmel fiyat bence ya.
X üç G T'de beşten başladı. Bugün dört dört yüze geldi.
dört dört yüz civarında falan.
Ya arada beş yüz lira fark var, öyle diyeyim size.
Yani beş yüz liraya aldığınız şey daha iyi ses, daha iyi ekran, daha iyi performans deneyimi vesaire vesaire. Burada daha iyi.
Yani aradaki beş yüz liraya kesinlikle değer ya.
Ben ya gözüm kapalı veririm ya beş yüz lirayı ben farkı.
Öyle de bir fark var yani. Ya o aradaki farklar için beş yüz liralık farkı ben kesinlikle veririm. Ya bu bütçeye çıktıysan Ya ben işte X üç G T alacağım deme yani.
Hı
Git de ki ben F üç alacağım de. Biraz daha zorla cebini. Normalde ben bunu hiç tavsiye etmem mesela. Ya paranız cebinizde kalsın derim ama söz konusu bu iki telefon arasında kalmış bir insansa ben onu net bir şekilde Poco F üçe gönlüm rahat bir şekilde beş yüz lira fazla ver abi, daha rahat et, daha mutlu ol derim yani.
Ben de bu Eray'ın dediğinde şey var ya, imza kaşe Twitter'da şey yap-, yapıyorlar böyle, o espri var böyle paylaşıyor, imza kaşe kafa şey tomografisi falan böyle paylaşıyorlar.
Ha.
Aynı şekilde noktası virgülüne kadar Eray'a katılıyorum burada. Yani durum bu. Peki sentetik testlerde farklar ne Eray?
Bence sentetik testlere geçmeden bu beş yüz liraya bir de ne kaybediyoruz onu konuşalım. Yani tam beş yüz lira fazla vereceğim ama ne kaybediyorum?
Ha, onu da evet.
Bir altmış yedi watt hızlı şarjdan oluyorsun. İki bataryan daha küçük.
Hı hı.
dört bin beş yüze beş bin.
Doğru.
Yani bu, bunlar dezavantajlar. Bir de ne kaybediyorsun? Kamerada kaybediyorsun. O da dramatik bir fark mı dersen bence değil.
Evet. Değil. Yok, hayır.
Ama X üç G T'nin kamerası daha iyi şimdi. Yani yiğidi öldürüp hakkını da yemeyelim burada.
Sen, sen, sensörü daha iyi bence. Evet. Om, Om, OmniVision.
Sensör anlamında, o fotoğraf performansı, video performansı anlamında çok daha iyi yani.
Zaten dörtlü kıyaslamada da ikisinin de birbirini farklarını veya benzerliklerini görmüşsünüzdür. Orada da böyle X üç G T'nin renkleri daha iyi bir şekilde çıktığını söyleyebiliriz ama, e, ses konusunda, yani mikrofon konusunda F üç çok daha başarılıydı. üç yüz altmış derecelik sesi hem ön arkada hem arkadaki.
Evet, şurada kocaman mikrofon var zaten, baksana ya.
Tabii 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 tabii.
Şu.
Aynen ön.
Şuraya bir mikrofon koymuş kafam kadar. Ya, abartmayayım da.
De-, devasa bir, yani bir ben kadar var o yani, gerçekten insan vücudundaki bir ben kadar bir mikrofonu var. O yüzden de gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Hemen ben şimdi mesela sentetik testlere geçeceğim. Onu da bu performans konusunu merak edenlere bir aydınlatmak lazım.
Şöyle ben de buraya koyayım karşılaştırma adına.
Şimdi Antutu puanlarından başlayalım. X üç G T altı yüz bin dokuz yüz üç puan almış.
Hı hı.
Burada ama F üç altı yüz yetmiş yedi bin yüz on yedi puan almış. Yani yüzde ondan daha fazla fark var arada.
Çok yüksek bir rakam.
Yani Antutu'da zaten F üç orada sekiz yüz yetmişin gücünü göstermiş.
Yani baya baya.
Geekbench'e bakalım.
Geekbench'e baktığımızda da burada dört yüz yirmi beş tekli çekirdek skoru var. bin dokuz yüz elli sekizde çoklu çekirdek skoru var X üç G T'nin.
Bak burada bir buçuğa katlamış. altı yüz kırk altı puan tek çekirdekte F üç. iki bin yedi yüz on dokuz puan da çoklu çekirdekte F üç.
Oo.
Yani cidden F üç burada ya ben buradayım diyor yani performans anlamında da.
Yani performans farkı buradan anlaşılıyor. Kesinlikle. Bir de bir de Wildlife'a bakalım.
Cidden güçlü cihaz. Wildlife'a bakalım bir de. dört bin iki yüz seksen bir puan F üçte, üç bin dokuz yüz doksan altı puan. Hadi dört de benden olsun.
Hı hı.
dört bin puan da Poco X üç G T. Yani arada nereden baksanız iki yüz seksen. Hadi, hadi onu da üç yüz yapalım. üç yüz puanlık bir fark var Wildlife için. Fena rakam değil. F P S anlamında da onu da yirmi beş nokta altı.
F P S anlamına ona da hemen bakalım. Burada da yirmi üç nokta dokuz F P S fark var. Yani ilk,
Yani F P S anlamında da daha iyi bir noktaya gelmiş F üç.
aynen öyle. Yani performans konusunda hangi işlemciyi almak istersiniz bilmiyorum ama ben kesinlikle Snapdragon sekiz yüz yetmiş işlemciyi seçerdim. Özellikle beş yüz liralık fiyat farkı varken de, e, kesinlikle, e, burada F üç tarafı daha güçlü bir şekilde karşımıza çıkıyor.
Benim en başta Dimensity bin yüzden beklentim en azından bir hani o sekiz yüz yetmiş düzeyine çıkabilmesiydi gelmeden önce.
Hı hı. Hı hı.
Çok heyecanla açmıştım, kullanmıştım. Ama yok dedim yani. Sonra ben Dimensity bin yüz dedim, benden uzak kalabilir. Ben sekiz yüz yetmişte daha mutlu olurum dedim sonrasında.
Hı hı.
Yani maalesef ki.
Ben biraz Snapdragon sekiz yüz elli beş ayarı gördüm, e, X üç G T'de yani veya Dimensity bin yüzde. Ama bin yüz değil de bin iki yüzde belki o dediğin Snapdragon sekiz yüz yetmiş hissiyatını verebilmişlerdir diye umuyorum.
Ama şu da var, işlemci güçsüz bir işlemci değil mesela bak. Üçüncü parti bir yazılım kurarsan G F X Tool gibi gidip her oyunu en yüksek ayarlarda oynayabilirsin Poco X üç G T'de.
Hı hı. Evet. Doğru, doğru.
Ama kendi başına maalesef en yüksek ayarlara çıkamıyorsun. Bu çok sinir bozucu. Yani ben o kadar para veriyorum. Dimensity bin yüz alıyorum. MediaTek'in en iyi işlemcilerinden birini alıyorum.
Aynen.
E sonra Ultra H D'de P U B G oynayamıyorum. E affedersin de yani o zaman niye alıyorum ben bu telefonu? X üç, G T, M T böyle ben bununla oyun oynayacağım falan.
İsminde bile hani böyle G T takısı var işte, bu biraz daha böyle performansa yönelik bir işlemci. Evet, kötü değil, performanslı ama böyle kıyasladığımızda geri kalıyor.
Evet evet yani bu olmaması lazım ya. Bu yani yıl olmuş iki bin yirmi bir diyeceğim de hani onunla da alakası yok. Yeni bir işlemci yani nasıl böyle bir şey yapabiliyorlar anlamadım. Ya bu X üç G T'de artık yazılımsal olarak gücü kıstılar mı ne yaptılarsa açın kardeşim vanaları.
<laughs> Yani evet.
Ya fışkiyeyi kim kırdıya gideceğiz buradan. Olmuyor böyle ya. X üç G T'nin performans anlamında daha iyi bir şeyler göstermesi lazım ki kullanıcıya.
Doğru.
O adamı çeksin yani.
Aynen.
Oyun oynayacak adam bile bunu tercih etmeyecek ki. Gelecek yine Poco F üçü tercih edecek. beş yüz lira fazla verecek yani bir şekilde.
Yani. Veya, veya diğer videoda bahsettiğimiz gibi X üç Pro'ya yönelecek bir şekilde yani.
Ya da aynen hiç bu kadar verme. Git X üç Pro'su var bunun, aynı ekran. Hemen hemen aynı hoparlör falan. Performansta da daha iyi. Niye o zaman ben X üç G T'yi alayım ki diyecek adam bin lira fazla verip.
Aynen öyle. Bizim, bizim görüşlerimiz bu şekildeydi.
Ya şayet ben olsam derdim öyle yani.
Yani bu arasındaki yaklaşık beş yüz liralık bir farka ben kesinlikle F üçe verirdim diye düşünüyorum hani.
Bence de ya ben kolay kolay fazla para verin şunu alın demem ama burada fazla verin abi.
Hı hı.
Boş verin X üç G T'yi, gidin F üç alın, rahat edin ya da hiç o kadar vermeyin, gidin X üç Pro alın yani. Burada X üç G T'yi biraz gömeceğiz. O konuda yapacak bir şey yok.
Aynen öyle.
Ne kadar her biri benim çocuğum gibi olsa da <laughs> abartıyorum tabii de. Yani X üç G T yok ya şu an değil. Belki dört bin yüz liraya, işte dört bin liraya falan düşerse belki.
Yani aynen, ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ama şu aşamada yok ya. Böyle değil yani. Böyle olmaz.
Peki. Bizim de görüşlerimiz bu şekildeydi. F üçü seçtik biz. beş yüz lira farka F üç almayı yeğledik, öyle söyleyelim. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bize belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Bir de çan işaretine dokunun ki ilk bildirimleri de video yüklediğimizde sizler alın.
Yorum da atın yani. Siz olsanız bak bu konu çok derin bir konu yani.
Bence de atın. Kesinlikle.
beş yüz lirayı fazladan verir miydiniz? Yazın deyin ki kardeşim ben veririm beş yüz lirayı alırım F üçü. Veya yazın deyin ki ya ben beş yüz lira niye fazla vereyim X üç G T gibi telefon varken diye yazın düşüncelerinizi yani.
Ya da, ya da bin lira fazla verip niye X üç G T alayım, X üç Pro alayım? Onu da yazabilirsiniz yorumlara.
O da, o da olabilir yani.
O zaman bizden <laughs> bence de yazmayın arkadaşlar ya.
Ama şey yazmayın. Çöp.
Diyelim ve artık videoyu noktalayalım. Siz de kendi yorumunuzu yorumlar kısmına yazın. Videoyu da isterseniz beğenin ve paylaşın arkadaşlarınızla. Bir sonraki karşılaştırma videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.